Uhud Savaşı'nın en çetin anlarından biriydi. Toz, duman, gürültü içinde iki yiğit sahabi buluştu. Sa'd bin Ebi Vakkas ve Abdullah İbni Cahş. Abdullah, Sa'd'ın elinden tuttu, onu bir kayanın yanına çekti ve dedi ki, "Sen dua et, ben amin diyeyim. Sonra ben dua edeyim, sen amin de." Sa'd dua etti. "Allah'ım, bana güçlü bir düşman çıkar. Onunla savaşayım, onu yeneyim ve gazi olayım." Abdullah amin dedi. Sonra Abdullah ellerini kaldırdı ve şöyle dua etti. "Allah'ım, beni de güçlü biriyle karşılaştır. Onu öldüreyim, sonra biri de beni senin yolunda şehit etsin. Burnumu, kulağımı kessin. Kanlar içinde huzuruna geleyim. Sen bana, Abdullah, burnun kulağın nerede diye sorduğunda, Ya Rabbi, onları senin yolunda verdim diyeyim." O gün Abdullah İbni Cahş duasına kavuştu ve Uhud'da şehadetle sonsuzluğa yürüdü.